Abdullah bin Huzafe kim? Abdullah bin Huzafe meşhur olan tavrıyla yiğit olan, kahraman olan, hiçbir şekilde taviz vermeyenler sahabelerdendir. Nitekim sonraki dönemlerde Suriye Savaşı'nda Hazreti Ömer döneminde esir düştüğü zaman kral onu yakalıyor. Abdullah bin Huzeyfe veya 100 kişilik bir ordusuyla beraber kendi makamına getiriyor. Ve bakıyor ki kaliteli bir insana benziyor. Ey Abdullah diyor, İstersen makamımı da vereyim sana, kızımı da vereyim sana. Ama bu dinini terk et, gel benim yanıma. Abdullah bin Huzeyfe hayır asla diyor. Onunla konuşuyor, bir türlü ikna edemiyor. O zaman diyor seni öldüreceğim. Sen bilirsin diyor. Esirdir. Ve kendi adamlarıyla konuşuyor, okçularıyla onu bir çarmıha as. Ve diyor herkes eline ok alsın, onu atsın. Onu vurmuş gibi yapın ama vurmayın. Sıyırın mesela kulağından sıyırın, kolundan sıyırın, göbeğinden sıyırın. Bu şekilde ona oklarla verin. Tabiri caizse onu korkutun. Ve çarmıha asıyorlar. Okla atıyorlar. Gözünün yanından ok vuruyor. Ayağının, elinin yanından ok vuruyor. Ama kaliteli adam ya, hiçbir şey umrunda değil. Gene de onu çözüyor, huzuruna getiriyor. Ey Abdullah diyor. Halen sen eski sözünde misin? Dönmeyecek misin diyor. Hayır asla. Abdullah bin Huzeyfe o zaman diyor yakın diyor kazanları. Kazanların içine su dolduruyor ve kazanların altına ateş atıyorlar, yakıyorlar. Ve onun arkadaşlarından birkaç tanesini alıp o kazana soktuğu gibi o kadar su kaynıyor ki sadece kemikleri ellerinde kalıyorlar. Abdullah bin Huzeyfe o an bu durumu izliyor ve ona baktı. Abdullah bin Huzeyfe'nin gözlerinde yaşlar aktı. Kral, Kisra kralı, o zamanki Rum kralı kendince Abdullah bin Huzeyfe'nin korktuğunu zannetti ve hemen yanaştı. Ey Abdullah, başta kabul etseydin ya, bari bu arkadaşların da yanmazdı. Korktun değil mi dedi. Abdullah bin Huzeyfe hayır, hayır asla. Benim ağlamamın sebebi keşke binler kez canım olsaydı. Allah yolunda böyle kaynatarak verseydi. Tek bir canım var. Birazdan belki şehit olacağım. Ama şehit olduktan sonra bu bedenim yeryüzünde Allah yolunda hizmet etmeyecek. Ben ona ağlıyorum. Ölmek nedir? Bir müminin yüreğinin derinliğindeki imanının bir ispatıydı Abdullah bin Huzeyfe.